Efendim, dünyada ilginç hikayeler oluyor Ukrayna çerçevesinde. BRICS'teki kararlar falan, onları ayrı bir videoda sizlere aktarmaya çalışacağım. Fakat benim gözüm cephede. Çünkü dün de ifade ettiğim gibi Amerika Birleşik Devletleri Mark Milley'in yapmış olduğu teknik açıklamalar, yani bir kurmay olarak teknik açıklamalar esasında hepimizin dikkatinin o noktaya yönelmesine de neden oldu. Niye? Çünkü Mark Milley dedi ki 90 gündür bir savaş var. Yürüyebildiği kadar Ukrayna yürüdü. Fakat bölge mevsim koşulları nedeniyle Ukrayna'nın önünde bu işi şu veya bu şekilde bir yere bitirebilmek için 30 ila 45 gün kaldı dedi. Bu çok önemli. Bu çok önemli bir tespit çünkü 45 güne kadar bu işin büyük bir kısmını bitiremezse veya hemen hemen hepsini bitiremezse araya kış girecek, yağmur yağacak, çamurlar olacak, bütün cephe duracak. Rusya bu arada kendini toparlayacak, yıl sonuna kadar bir sürü asker daha almış olacak, onların eğitimleri toparlanacak ve bu savaş bitmeyecek savaşlar kategorisine doğru yönlenecek. Bu 2 kere 2 4. İşte o yüzden gördüğüm kadarıyla bir de telaş var. Hem Ukrayna cephesinde hem de Rusya cephesinde. Nereden neyi koparabiliriz diye. Bu arada Alman Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock'un dördüncü kez Kiev'e gittiğini söyleyebilirim. Ve açıkça da söyledi. Ukrayna Avrupa Birliği tam üyelik konusunda bize güçlü bir şekilde güvenebilir. Türkiye güvenemez. Türkiye'yi almayacaklar biliyorsunuz ve yani Ukrayna'yı alacaklar, Moldova'yı alacaklar ve Gürcistan'ı alacaklar. Hatta Ermenistan'ı alacaklar. Tabi ayıp olmasın diye bir Türk devleti olarak Azerbaycan'ı alacaklar o ikisini aldıktan sonra ama bizi asla almayacaklar. Onu söyleyeyim. Yani böyle dolaşacak arkamıza kadar Avrupa Birliği, biz bir türlü olmayacağız. Geçelim. Bunda bizim de büyük payımız var, onu söyleyeyim. Türkiye'nin bu hukuk sistemi, bu siyasetin yargıya bu kadar net müdahaleleri ve bu yargıya müdahaleler çerçevesinde siyasetin olur olmadık kararların peş peşe çıkarılması, efendim ben Rahip Brunson'u yolladım. Niye Türk mahkemesi mi yolladı Rahip Brunson'u? Şimdi konuşturmayın beni. O yüzden olmayacak bu iş. Neyse geçelim.
Ukrayna Avrupa Birliği tam üyelik konusunda bize güçlü bir şekilde güvenebilir. Ukrayna Savaşı sonrasında Avrupa Birliği'nin genişlemesi jeostratejik bir gerçek haline geldi. Savaşın başından bu yana yaptığımız bu dördüncü ziyarette her alandaki desteğimizin sürdüğünü aktaracağım. Ukrayna hukuk reformu ve özgür medya konumunda hukuk reformu ve özgür medya reformlarını gerçekleştirmiş savaşırken. Büyük ve etkileyici adımlar attı ama anti-oligark kanunu ve yolsuzlukla mücadele konusunda yapması gerekenler var diyor. Tabi eski Sovyet Cumhuriyetlerinin hepsinin yapması gereken maddelerden biri son söyledikleri. Ama bir ülke düşünün, savaş yaparken medya özgürlüğü kanununu ve hukuk reformunu da aynı biçimde kriterleriyle gerçekleştirebiliyor. Bunu da bir yana geçelim. Şimdi cepheye baktığımız zaman iyi bir sürprizle karşı karşıyayız Ukrayna açısından. Hanna Malyar, Ukrayna Savunma Bakan Yardımcısı, bakın neler söyledi. Bahmut hattında Ukrayna savunma güçleri özellikle Klişçivka bölgesinde büyük ilerleme sağladı. Geniş bir alan özgürleştirildi. Bu bölgede düşman kuvvetlerinin hızla geri çekildiği ve mevzilerini bıraktıkları görülüyor. Çok şiddetli çarpışma devam ediyor dedi. Devam etti sonra. Donetsk bölgesinde Opitine yerleşim alanı kurtarıldı. Donetsk doğuda. Ukrayna savunma güçlerinin alanı 4 kilometreye kadar genişledi. Aynı zamanda Novomayorska, Avdiivka, Klişçiyevka'da ilerlemeler tahminlerimizin ötesinde yaşanıyor. Geçtiğimiz Haziran ayından bu yana sadece Bahmut ve çevresinde kazanılan, yani özgürleştirilen alan 49 kilometre kareye vardı diyor. Robotine sonrası Azak Denizi'ne dönük harekat hızlanarak devam ediyor. Özellikle Zaporijya bölgesindeki Verbobe hattındaki ilerleme hızlandı. Kurtarılan alan miktarı son 24 saatte 3 kilometre kareyi buldu. Bakın 3 kilometre kareleri falan sakın küçümsemeyin. Bu savaş böyle gidiyor. 100 metre gidiyorsun, 150 metre, öyle bir savaş bu. Adam oturmuş orada yerleşmiş, Surovikin hattını yapmış. Gerçi onu da yeni bir görev verdiler Surovikin'e.
Bir üst şey, yani bu Ortak Güvenlik Anlaşması Teşkilatı'nın hava savunma sistemlerinin başına geldi. Demek ki affedilmiş Evgeni Prigojin tandır yapıldıktan sonra. Neyse. Şimdi böyle bir durumda karşı karşıyayız. Hem güneyde hem doğuda ciddi bir şekilde ilerleyen bir Ukrayna ordusu var. Bakın TASS Haber Ajansı bölgedeki işbirlikçi Ukraynalı yetkililere dayanarak, yani işgal altındaki bölgedeki işbirlikçi yönetimlere dayanarak Ukrayna Avdiivka'ya çok sayıda NATO savaş aracı ve asker yığınağı yaptı. Donetsk'te büyük taarruza hazırlanıyor. Bu ne demek? Bu size haftalardır söylediğim Doğu cephesinden Rusya'nın taarruzunun durdurulduğunu ve şimdi karşı taarruza geçileceğini göstermesi bakımından önemli. Hep söyledim. Eğer Rusya Kupyansk, Avdiivka, Liman hattını ele geçirseydi ve oradan devam etseydi Ukrayna'nın güney cephesi dahil bütün cepheleri çökebilirdi. Fakat büyük bastırmasına rağmen, çok büyük yığınak yapmasına rağmen Rusya bunu başaramadı, durduruldu, püskürtüldü. Şimdi bir karşı taarruzla karşı karşıyayız ve bunu da zaman içinde yakından izleyeceğiz. Bunu Ukraynalılar söylese bu kadar rahat konuşmam üzerinde ama Rusya'nın resmi TASS ajansı bu haberi veriyor. Rusya yıl sonuna kadar 420 bin sözleşmeli er ve erbaş sözleşmesi yapmayı planladığını, bunun 280 binini şu ana kadar imzalandığını ifade ediyor. Bir yandan da sürekli bir kısmi seferberliği var Rusya'nın. Çünkü bütün cephelerde o kadar çok insan ölüyor ki arkadaşlar. Yani öyle böyle bir şey değil. Bu işin bilançosu ilerleyen yıllarda bu işler yatıştıktan sonra çıktığında Ukraynalılar da Ruslar da biz ne ettik diyecek. Onu söyleyeyim. Yani tabii Ukraynalıların kendilerine göre haklı bir nedenleri var. Çünkü sonuçta kendi topraklarını savunuyorlar. Ama Rus halkının ortaya çıkacak rakamlar sonucunda yahu biz ne ettik diyeceğine ben bugünden eminim. Allah sağlık verirse görürüz. Vermezse de anlarsınız. Öyle yani, öyle görmek lazım. Ve bakın Ukrayna Özel Kuvvetleri Hafta sonu Kırım'da 2015 yılında Kırım açıklarında Rusya tarafından ele geçirilmiş ve o gün bugündür de helikopter saldırı pisti ve mühimmat nakil merkezi olarak kullanılan Bayko doğalgaz ve petrol kulelerini ele geçirdiler. Geri aldılar yani. Kırım'da. Böyle bir durum var. Peter Godevaliati ve Tovrika gibi petrol ve doğalgaz şimdi ondan çıkmıyor artık. Onlar durdurdu Ruslar onu. Ama o platformlar tekrar Ukrayna'nın eline geçmiş durumda. Bu Kırım'a dönük Ukrayna'nın deniz kuşatmasının da zaman içinde çok öne çıkacağını göstermesi açısından belirteyim. Bir de bir bilgi vereyim. Biliyorsunuz kendisi uçağa binemiyor, çok korkuyor. Kuzey <laughs> Kore diktatörü Kim Jong-un. Onun bir böyle zırhlı treni var. Vay vay vay. Adolf Hitler gibi ha. Ondan sonra o tren hareket etmiş Seul'den, Pyongyang'dan, yani Kuzey Kore'nin başkentinden Vladivostok'a doğru yola çıktı. Orada Avrasya Ekonomik Birliği diye bir şeyin toplantısına katılacak. Bütün dünya o treni izliyor şimdi. Çünkü o trenle beraber giden diktatör Putin'e istediği malı mülkü verecek mi? Silahları verecek mi? Vermeyecek mi? Putin ikna edecek mi? Buna karşılık Rusya o diktatöre ne verecek? Bunlar da önemli konular. Diktatör şu anda trende büyük bir olasılıkla uyuyor uyuya gidiyordur. Bu kadar dünyaya meydan okuyorsun, nükleer bombalar yapıyorsun, balistik füzeler yapıyorsun, bir uçağa binemiyorsun. Garip. Hoşça kalın.